Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere zamirlerle ilgili ve zarflarla ilgili soru çözümü yapacağız. Dilerseniz birinci soruyla başlayalım. Demiş ki aşağıdakilerin hangisi kişi zamiri değildir? Geçen hafta görmüştük, bizim kişi zamirlerimiz neydi? Kalemi değiştirelim bir saniye. Ben, işte sen, o, biz, siz, onlar değil mi? Burada ben var mı? Var. Biz var, onlar var ama şunlar nedir? Bizim işaret zamirimizdir. Değil mi? Ben bunu o şekilde kullanabilirim. O yüzden cevabım D şıkkıdır. İkinci soruya bakacak olursak eğer aşağıdakilerin hangisi belgisiz zamir değildir? Belgisiz zamirimiz neydi? İşte hiç kimse, başkası, birisi, işte bir takım, işte bazısı vesaire vesaire vesaire. Ama öteki nedir? Aynı şekilde dediğim gibi işaret zamiridir. Hani bana bunu verme, ötekini ver deriz değil mi? Ama ben ötekini belgisiz, belgisiz zamir olarak kullanamam. Çünkü belgisiz zamir genelde kişileri ele alır. Ama öteki beriki derken sadece işaret amacı vardır. Hani kişiyi almaz. Tamam mı? Üçüncü soruya bakacak olursak eğer aşağıdakilerin hangisi işaret zamiri değildir? Şimdi bu işaret zamiridir değil mi? Bu, şu. Biz parmağımıza gösteriyoruz. Bu, şu değil mi? Öteki değil, beriki. Bak ne yaptım? Yine işaret mi? Onlar değil, bunlar. Değil mi? Bak yine işaret kullandım. Ama bazısı değil, bazısı yani hani yine çıkmaz. Hani böyle kendince kafanda mesela bu, şu, bunlar, şunlar. Bu şekilde kafanda kodlayabilirsen sevinirim. Bazısı derken ne yaptım ben? Belgisiz zamir yaptım değil mi? Belgisiz zamir. O zaman cevabım A şıkkıdır. Dördüncü soruya bakacak olursak o sözcüğü aşağıdaki cümlenin hangisinde zamir görevindedir? Sonuçta o yanlışı düşmemeliydi. Bak şimdi o ekinden sonra isim gelmiş mi? Gelmiş. O zaman ben buna zamir diyemem. Çünkü zaten benim aslında e, yanlıştan bahsettiğimi üstü kapalı bir şekilde söyleseydim bu benim zamirim olabilirdi. Mesela deseydim ki sonuçta o işte bu işte o düşmemeliydi deseydim. Ben burada yanlışı ne yaptım? Gizledim. O zaman derim ki ha bu benim işaret zamirim. Ama ben ismi zaten söylemişim. Söylediğim için o benim neyim olur? İşaret sıfatım olur. Tamam mı? O hiçbir zaman buranın hükümdarı değildi. Bu bir dursun bakalım. O fikirler. Bak ne yaptım? Yine bak fikirleri işaret etmişim. Ama ben işaret zamiri yapacağım zaman ne yapıyordum? Fikirlerin üstünü kapatıyordum. O artık değerini yitirdi gibi cümle kullanıyordum. Ne yaptım? O zaman işaret zamiri yaptım. Ama fikri verdiğim için o benim işaret sıfatım olur.
Sinemada o kalabalıkta beni görmüş. Şimdi bak yine aynı şekilde ne yapmışım? Kalabalığı işaret etmişim. İsmi vermiş miyim? Vermişim. O zaman bu benim neyim olur? İşaret sıfatım olur. Ama ben yine aynı şekilde zamir yapmak istesem nasıl yapardım? Sinemada o beni görmüş derdim. Ne yaptım? Kişi yerine kullandım. Kişi yerine kullandığım için o da bana derdi ki ha tamam bu benim işaret zamirim. Ya da işte kişi zamirim diyebilirdim. Tamam mı? Şuna tekrar bakalım. O hiçbir zaman buranın hükümdarı değildi. Bak ne yapmışım? Direkt bir kişi yerine kullanmışım o'yu. Ne yapmışım? Kişi zamir olarak kullanmışım. O demişim. Hani mesela biz günlük hayatta birinden bahsederken o an aklımızdan ismi gelmedi. Hani sen onu biliyordun derdi mesela. Onu ne yaptın? Kişi yerine kullandın değil mi? O harfini. Ha, bunlar ne yapmış? İsim kullanmamış. Onun yerine gitmiş bize bir ek kullanmış değil mi? Hiçbir zaman. Hani bu ta isim gelesi hükümdar da isim geliyor. Hükümdar bizim ismimiz, özel ismimiz. O zamana kadar daha gelmemiş. O yüzden ben O harfini zamir olarak alırım. Diğer sorulara bakacak olursak eğer yine aynı şekilde devam edelim zamirden. Birçoğu kelimesi hangi çeşit zamirdir demiş. Birçoğu kişi zamir olabilir mi? Hı? Bu bir dursun derim. Belgisiz zamir de dursun. İşaret zamiri olamaz. Soru zamiri olamaz. Çünkü soru zamiri olsaydı mı, mi eki muhakkak gelirdi. Bunda böyle bir şey yok. İşaret zamiri de olamaz. Ben birçoğu diye hiç işaret ettir, eder miyim günlük hayatta? Etmem. Birçoğu da olmaz. Kişi zamiri olabilir mi? Topluluk ifade ediyor. Fakat ben kimden bahsettiğini bilmiyorum. Mesela şunu aklında kalsın. İşaret zamirinde tek bir kişiye hitap edilir. O, bu, şu. Tamam mı? Topluluk olarak onlar, bunlar, şunlar. Larler eki gelir. Ama birçoğunda larler ekimiz var mı canım? Yok. O zaman ben üstü kapalı bir şekilde belli bir kitleyi sesleniyorsam ve yine aynı şekilde birçoğundan sonra isim kullanmamışsam bu benim belgisiz zamirim olur. Tamam mı? Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu sözcüğü zamir olarak kullanılmamıştır? Bak bize kullanılmamış olanı soruyor bu sözcüğün. Bu sana iyi bir ders olmuştur. Ne yapmış? Bak işaret zamiri kullanmış değil mi? Bu her öğrencinin işine yarar. Bu dursun derim. Bu haber başına kesinlikle e, kesinlikle sızmamalı. Basına kesinlikle sızmamalı. Başını diye okudum ama basın olacak. Bu hepinizin ortak sorunudur demiş. Ne yapmış? Bak. Öncelikle şuna demiştim. Bu her öğrencinin işine yarar. Bu. Ne yaptı? Yine işaret kullandı değil mi? Bu. Hani bu her öğrencinin işine yarar. Ne? Bilmiyorum ki. Ne yaptım? İşaret zamiri kullandım. Bu haber derken bak ne yapmış? Bu'dan sonra isim gelmiş. İsim geldiği için ben bunu ne derim? İşaret sıfatı derim değil mi? O zaman benim cevabım C şıkkıdır. Devam edelim. Aşağıdakilerin hangisinde soru anlamı zamirle sağlanmıştır? Bak soru anlamı zamirle sağlanmış halini soruyoruz. Hangi tür kitaplar daha çok satılmıştır? Şimdi ben burada ne yapacağım?
Cevap vereceğim. Ben soru zamiri bulabilmenin en iyi yolu cevap vermektir. Bakalım hangi tür kitaplar çok satılmış? İşte fantastik ya da ne bileyim macera gibi. Kimin aradığını öğrenebilecek misiniz? Evet ya da hayır. Bak bu direkt gitti. Nereye gittiklerini sana söylediler mi? Hayır. Bak cevap veriyorum. Gitti. Bayramda tatil için nereye gideceksiniz? Nere sorusun? Nereye gideceksiniz? Soruyorum mesela size. Siz dersiniz ki hocam Uludağ. Olur mu? Olabilir. Burada peki hocam bu neden olmaz? Çünkü bak kitaplar. Ben macera kitapları diye cevap verirsem ne yapmış olurum? Sıfat yapmış olurum, değil mi? O yüzden A şıkkı olamaz. Bunu özellikle bu soruyu verdim. Demek ki ben verdiğim cevaplarda kitaplar, mesela macera kitapları, fantastik kitaplar, işte tarihi kitaplar. Ne yapıyorum? Bak sürekli kitaplar ismini getiriyorum. Ne yaptım? Sıfat yapmış oldum. Ama D'de tatil için nereye gideceksin de Uludağ derim değil mi? İşte Uludağ'a gideceğim. Bak direkt yüklem geldi. Hemen ne yaptım? Uludağ'a gideceğim. Ne yaptım ben? Nereye gidiyormuş? Uludağ. O zaman bu benim direkt zamirimi ele verir. Tamam. Aşağıdakilerin hangisinde soru anlamı bir zamirle sağlanmıştır? Kıtlık hangi yılda olmuştu? Cevap verelim yine. Kıtlık hangi yılda oldu? bin dokuz yüz doksan bir yılı. Bu kadın sizin neyiniz olur? Annemiz. Ay. Yaz tatiline nereye gitmek istersin? Mesela nereye gidelim biz? İşte Ankara'ya. Bu akşam hangisini giyeceksin? Kırmızıyı. Mesela giyeceğim dedim. Bakalım kıtlık hangi yılda? Bu yıl bak mesela ne yaptım ben cevap verdim. bin dokuz yüz doksan dokuz yılı dedim. O yüzden ben bunu cevap veremem. Bu kadın sizin neyiniz olur dersem işte bu kadın annemiz olur. Mesela yaz tatiline nereye gitmek istersin? E A eki olduğu için dolaylı tümleç eki alır. Bunu ki zaten seneye göreceksiniz. Pardon, sen sekizinci sınıfta göreceksiniz pardon. Ankara'ya gideceğim dediği için burada A E ekini alıyor. O yüzden bunu zaten biz görmüştük çekim eklerinde. Bu da olmaz. Bu akşam hangisini giyeceksin dediği zaman kırmızı olanı giyeceğim dediğim zaman yine aynı şekilde bu da olmaz. O zaman cevabım ne olur? B şıkkı olur. Direkt cevap veriyor. Annemiz, babamız. Değil mi? Direkt yüklem bile olabilir. Annemizdir, babamızdır. Değil mi? Devam edelim. Bakalım şu, çoğu, siz ve sen diye altını çizili cümleler vermişim. Bunların ortak özellikleri. Şu çocuk derken ne yapmış? İşaret sıfatı yapmış değil mi? Çoğu bu söze alınırdı. Belgisiz sıf-, belgisiz zamir. Yıllar geçti sen gelmez oldun. Kişi zamiri. Siz de bizimle gelecek misiniz derken kişi zamiri kullanmış. O zaman benim cevabım ne olur? D şıkkı olur. üç ve dört. Bakalım. Devam edelim. Kimi zamirler cümlede özneyi pekiştirme görevinde. Aşağıdaki cümlenin hangisinde bu açıklama uygun bir cümle vardı? Sen daha önce onunla konuştun mu?
Sen bana değil kendine sahip ol. Bu konuyu ben kendime görüştüm. Suçu hep kendimde aradım demiş. Bak şimdi. Biz bu pekiştirme ne demiştik? Dönüşlülük zamiri görmüştük değil mi? Kendim, kendin, kendi, kendimiz, kendilerim, kendiniz gibi. Şimdi burada hem kişi zamiri ben, sen, o, biz, siz hem de kendi, kendi, kendim gibi cümlelerin ikisi de yan yana olacak. Bu şıklarda hangisinde var? Sen, burada kendin var mı? Yok. O zaman ben A şıkkı diyemem. Sana direkt bunu sormuş. Sen bana değil kendine sahip bak. Burada var. Bu olabilir mi? Sen kendine sahip ol. Olabilir mi? Evet olabilir. Ama dursun bakalım özne mi? Özne değilse ben kabul edemem. Bu konuyu ben kendime, kendim, kendim görüştüm. Suçu hep kendinde aradım. Bak burada zaten bir, te, bir tane kişi zamirimiz var. Bu konuyu ben kendim ve A, B ve C. Bakalım özne olarak mı kullanmıştır? Demiş sen bana değil kendine sahip ol. Bana değil derken değil ne olmuş? Sen de sahip ol. Sahip olan kim? Sen. Kime? Kendine. Ne yaptı? Bir tanesi. Evet özne ama diğeri özne değil. Diğeri bana ne yapıyor? Yer yön gösteriyor. Kendine diyor. Kendine işaret ediyor. O zaman ben bunu bir tanesini özne kabul ederim ama kendini özne kabul etmem. B şıkkı gitti. C şıkkı kaldı geriye. Çünkü kimle görüşmüş? Ben kendimle görüştüm. Mesela değil mi? İkisi de özne oluyor. Özneyi de pekiştirmiş oluyor. Üçüncü soru zamirle ilgili ve son sorumuz. Daha sonra güzel bir şekilde zarflara geçeceğiz. Aşağıdaki cümlenin hangisinde kişi zamiri ayrılma hali eki almıştır? Benden selam olsun sevenlerime. Bundan biraz daha alabilir miyim? Bana giderken neden söylemedin? Seninle et ile tırnak gibiyiz demiş. Ne yapmış? Kişi zamiri ayrılma eki almıştır. Bizim ayrılma ekimiz neydi? Da de ekimizdi değil mi? Benden selam olsun sevenlerime demiş. Bundan biraz daha alabilir miyim? Bana giderken neden söylemedin? Seninle etle tırnak gibi. Şimdi bu olmaz. C'de olmaz. A ve B'de kaldık. Bize kişi zamirini sormuş. Bu arada da D dedim pardon dan den eki olacak. Özür dilerim. Benden selam olsun sevenlerime ve bundan demiş. Bundan derken ne yapmış? İşaret zamiri kullanmış. Bizim bu uşuğumuz neydi? İşaret zamiri. Bu ekleri ezberliyoruz. Daha sonra cevabımız A şıkkı kalıyor. Zamirlerle ilgili sorularım bunlar. Diğer videomda ise size zarflarla ilgili sorular yapacağım.